Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürünle yine sizlerleyiz. Hemen eldivenlerimizi giyelim. Evet, eldivenlerimize girdik. Merhabalar, öncelikle yine hoş geldiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar yeni ürünümüz geliyor. Hazır mısınız? Ve bu. Evet, yeni ürün bu. Yani kalite bakımından bilmiyorum ne kadar kaliteli ya da durumu şey. Biliyorsunuz ki reklam yapmıyorum. Reklam yapmadığım için de sade yediğime göre cevap veriyorum yani. Kesinlikle sponsor, reklam vesaire değil. Tamamen kendi yorumuma göre bunu yorumlayacağım. Ondan dolayı hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu kenara alıyoruz. Bunun açılışını anlamamız lazım. Bir saniye, şu an bir netlesin. Evet. Bunun açılışı ilk önce şuradan bir bakalım. Bu arada iyi hile. Yani hakikaten dışarıdan gördüm. Yeşil türlü içine baktım. Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, şimdi bunun buraya baktığımızda ki gördüğünüz gibi buradan açıyoruz. Buradan herhangi bir şey yok ama bunların riskli çok fazla. Yani şuradan bunu açmak için kopabilme olasılığı çok fazla olduğu için ondan dolayı dikkatli bir şekilde açmamız lazım. Şimdi bunu yavaşça açıyorum. Bir saniye bakın. En çok kopan yer genelde şuralar oluyor. Ondan dolayı yavaşça biliyorsunuz ki açmamız lazım. Ben koparmadan açabilirsem. Bakın, evet. Evet. Bunu açtıktan sonra genelde şuradan daha bir yavaş bir şekilde bakın. Biraz daha yavaş buraya sabitleyelim. Şöyle cuma. Şöyle, evet. Evet. Evet, açtık. Ama bu mükemmel bir açış olmadı. Çünkü sıcak. Hava sıcak olduğu için buranın çok normaldir. Yine mükemmel bir açış oldu ama yani tam istediğim gibi olmadı. Zaten moralim bozuk. Susun yani. Bunu hemen kenara atalım. Bu arada bunu aldınız siz. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane ürün var. Şimdi arkadaşlar bunu böyle alıp da tamam, ay alamıyorum. Çok zor bakın. Bunu buraya böyle batırdığınızda bakın zaten böyle. Şimdi bunu böyle yiyelim bir. Bir de doğrusunu göstereceğim sizlere. Bakalım nasıl tadı. Ben ilk de hiçbir zaman anlayamam. iki üç kere yemem lazım. Bakalım burada nasıl.
Ya şöyle bir şey diyeyim. Çikolatası sanki güzel gibi de ben bu ekmeğini çok beğenemedim. Evet. Doğru diyorum. Çikolatası güzel. Bunu beğendim. Ama ben zaten böyle çikolata sevmem. Ben gerçek çikolata severim. Böyle çikolata sevmem. Bir dakika diyorum. Bakın. Yani. Şimdi ekmeği yani şunu çok hoşuma gitmedi. Hakikaten yani bu çubuğu hoşuma gitmedi. Çünkü şey yanık tadı var. Evet, bayağı yanık tadı var. Şimdi ağzımda gezdiriyorum sağ ve sol olarak ama yanık tadı evet. Bayağı hem de baba yanık tadı var yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar doğrusunu söylüyorum. Bunu alırsınız. Buradan şöyle bir çubuk olabilir arkadaşlar. Bakın. İlk önce şöyle bir çubukta şöyle bir alın. Şöyle ilk önce bir tadın tadına bir bakın bir yani. Hı hı. Bak. Hmm. Yani seçimini yap. Beğendim, beğenmedim. Şimdi ben nedense beğendim ya. Değişik bir şekilde yani. Ben hiç beğenmeyeceğimi düşündüm ama nedense. Bir daha bakıyorum. Cidden güzel bu arada. Nedense beğendim ya. Bu arada arkadaşlar tatlı çubukla bakmamın sebebi kesinlikle bunun tadı bunlarla karışmadığı için bunu seçim yapıyorum. Bunlar tek kullanımlıktır bu arada. Hemen bunu kenara alıyoruz. Evet, şimdi doğrusu nasıl yenir onu gösteriyorum. Şimdi bunun arkadaşlar gördüğünüz gibi bir incinin şunun tam ortasından kırıyoruz. Tam orta olmadı. Fark etmez. Kırdık. Sonra bunun bakın bunu yapabilir. Normal sıcak olsa birazcık bakın arkadaşlar. Bunu geçirdik. Sonra bunu bakın böyle. Görüyor musunuz? Bak mesela işte bu böyle yenir. Bakın. Sonracıma böyle döndüre döndüre böyle ağzımıza atıyoruz. Hmm. Yani buradaki amaç bunun her yerine çikolata. Mesela örnek veriyorum. Geldim buraya. Ya bunsuz yapmadım diyelim. Batırdın. Bakın. Batırdın. Tamam bak. Bak en fazla böyle döndüreyim. En fazla. Görüyor musunuz? Bak tam batmadım. Şimdi ben bunu yerim diyelim, tamam normal dedim bak. Bak gerçekten. Hem ben bunu batıramam çünkü ellerim batar. Biz burada Ellerimizin batmayacak ve en güzel şekilde yiyoruz. Ne kadar zor, gördünüz mü zorluğu? Böyle bir şey olsa oturuyoruz daha ortaya. Bakın. Misler gibi döndür döndür. Çıkar. Evet, gidiyor biraz. Normalde böyle olmaz. Bu şeyi yarıdan kırdık ya deneme için. Şunu böylelikle alacağım. Yere düşmesin diye. Ay tıkama. Evet. Çünkü yanlış kırdığım için. Göstermek için ya. Ama normalde olsa bakın. Hemen bir daha yapıyorum. Bunu geçiriyorsun buradan. Tamam, bu böyle yapıyorsun. Güzelce. Arkadaşlar nazar değdirmeyin bu kadar lütfen ama yani. Aa, kim izliyor anlamadım ki bu kadar nazarlı. Gidin okutun ya abi, kendinize okuyun yani. Bu ne bu kadar? Aa. Hı. Bakın. Zilli okuyor. İşte bu böyle ya. Öteki boş. Mis gibi. Bak elim baktı mı? Sıfır. Bak. Sıfır. Ne çikolata oldu ne ve tam anlamı. Genelde burada şu oluyor. Şunlar bitiyor. Çikolata bitmemiş oluyor. Genelde yüzde doksan öyle oluyor. E, çünkü neden? Yanlış yediğim için. Normalde bunu bittiğinde bu da bitmesi lazım. Bakın. Zaten bizde şu an bir azaldı gördünüz. Bakın. O kadar çok fazla kalmadı. Yani bu biraz daha fazla. İşte bunu böyle yaparsanız çikolata çok daha güzel olur. Ama dikkat edin, çok çikolata yemeyin biliyorsunuz. Zararlı. Ama kahpelik daha çok zararlı, unutmayın ya. <laughs> Hmm. Bundan dolayı bir önceki videoda da dediğim gibi sakın ne kimseye güvenin ne bir şey yapın. Abi tek güvenceniz yemek olsun, yiyin. Bol bol yiyin, ne güzel işte. Başka tek derdim yemek olsun yani. Tövbe estağfurullah. Tabii daha Allah büyük dertler vermesin de. Misal yani en güzel şey bu hayattan zevk çıkarabilmek. Bu arada bu maddi olup olmaması hiçbir alakası yok. Bakın buna. Bu BİM'in markası galiba. Şokum BİM'in ne galiba bilmiyorum ben. Oradan aldılar diye tahmin ediyorum. Ee, bilmiyorum yani ne markası. Ondan dolayı bakın arkadaşlar, yürürken bile öyle bir yürüyün ki yani bu sokaktan öyle bir yürüyün ki zevk almasını bilin. Yani adam yolda yürüyor ıphızlı böyle koşuyor koşuyor. Abi ne koşuyorsun yani. Yani benim arkadaşlarım da biraz öyle. Diyorum ki yavaş artık yeter. Abi yavaş yavaş yürüyen yok ya. Bakın ne kadar hızlı yürürseniz, ne kadar hızlı yürürseniz o kadar bir daha tekrar düşersiniz. Ondan dolayı yavaş yavaş, yavaş yavaş ve sürekli. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela örnek veriyorum yüz metre yolu on dakikada yürüme yani. Ya da beş dakikada yürüme, atıyorum şu an. Ben bilmiyorum şimdi. Benim Coğrafyam kötüdür neyse. Ondan dolayı gidin abi yarım saat yürü. Zevk alın yani. Bastığın topraklara dikkat et yani, anlatabiliyor muyum? Böyle yavaş yavaş. Yani ondan adımdan bir şey al yani. Zevk, heves al. Ne öyle koş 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 nereye kadar? Bir de genelde koşan insanlar, yani koşan insanlar dediğim spor olaraktan bahsetmiyorum. Yani her şeyi acele acele yapan insanlar zaten işin tam anlamıyla yapamıyor. Yani genel vermek istiyorum ve birazcık da şey oluyorlar. Ya bu benim kendi düşüncem, salak oluyorlar. Ondan dolayı yani ben birçok arkadaşımda örnek e, gördüklerimden ve kendi düşüncem ve yorumumla birleşince bu kanaate vardım. Hakikaten öyle. Yani çevrenize bakın, kim koşturuyorsa, yani çok bu arada şey için demiyorum ben. Yani nasıl diyeyim, bir spor olur. Onlar haricinde. Bu dümdüz her şey hızlı. Her şey bakın yemek yiyor mesela. Bunu mesela şu an on dakika oluyor. Ya da on beş dakika. Ya da yirmi dakika da olabilir. Bilmiyorum. Şu an bakmıyorum saniyesine falan dakikasına. Ee, ondan dolayı mesela bunu hemen on saniye yedi bitti gidiyor. Bu ne hız ya? Abi bir dur yani, anladın mı? Bir yavaş ya, bir şeyin olsun. Mesela yürüyorlar çok hızlı mesela. Abi bunu yavaş yavaş yürü. Ne koyuyor? Mesela ilişki oluyor en basit örnek verirken. Daha kişiyi tanımadan hemen sevgili, yüzük, bu, bu elliye kadar gidiyor. Ne kadar saçma. Durun bir tanıyın yani. İnsan tanımak bu kadar kolay mı hakikaten? Adam dört beş sene bırak on sene yirmi sene eşini tanıyamıyor. Boşanınca tanıyor. Siz ne bu kadar hızlı, her şey hızlı. Zaten son dönemlerde evlilikler çok arttı. Bu ne yani? Yani çevremdekinin yüzde doksanı evlendi dedim. Bu ne, ne yapıyorsunuz siz yani? İyi misin? Ve neyse, devamı söylemek istemiyorum. Birkaç tane fikrim var da. Belki onu başka bir yerde atarım. Yani hakikaten yani şimdi söylesem diyorum ama akıl adam yani karşı kişi bir kişiye de göre çok değişiklik gösterebilir. Yani düşünüyorum da yok ya. Zor yani, evlilik hakikaten bu devirde çok zor. Her şey zor yani. Ondan dolayı küçük şeylerden de mutlu olmasını bilin. Ben büyük şeylerden de çok çok iyi bilin. Mesela ben büyük şeyleri daha çok severim küçüklerdense. Ben bayılırım büyük böyle sürprizlere falan, çok bayılırım. Sağ olsun arkadaşlarım da yapıyor veya başka şeyler. Çok severim sürprizi. Ama gidip de yani bu kadar hızlı olmayın. Yani adam ya da herhangi bir hanımefendi ya da beyefendi diyeyim.
Yani bir yere gidiyor hemen story tak tak paylaşıyor. Oğlum siz hiç mi şey yapmıyorsunuz yani, eğlenmesin. Mesela ben bunu alıyorum diyelim, evimde yiyorum. Bu arada bu benim kaçıncı çikolatam. Hatta şu an mesela ben bunu yemeyeceğim. Çünkü çok yediğim için yemeyeceğim. Kaçıncı çikolatam ki ben bunu çekiyorum. Düşünün yani. Bundan önce neler neler yedim de gitti yani. Bu en son benim çerez yani, öyle düşün. Yani bu kadar hızlı olmanın bir mantığı yok. Bir de bu kadar hızlı paylaşmanın. İşte neyse. Mesela ben yiyorum. Kesinlikle paylaşmıyorum. Ama bazı insanlar hakikaten yedin direkt tak paylaştın. Yedin direkt paylaştın. Ya da mesela kulübe gittin tak paylaştın. Ya sen ilk önce eğlensene. Ya adamlar eğlenmeyi bilmiyor. Resmen bakın bu ciddi bir konuda. Eğlenmeyi bilmiyorlar. Yani eğlenmeyi bilen bir kişi, yani bilmiyorum ya da ben çok dışarı çıkmıyorum son dönemler, artık bıktım herkesten. Yani girip de karşıma çıkmıyor. İnşallah sizler aracılığıyla belki çıkar. Yani buradan çok bir şey beklemiyorum tabii ama yani neden bir farklılık olsun falan kendi çapımda bu arada. Ondan dolayı önemli bir şey yani. Gidiyorsun eğlenmeyi bilmiyor adam. Direkt pay... Ya bir kafeye gidiyorsun. Tamam mı? Hiç eğlenmeyi bilmiyorlar yani. Direkt bir story. Bakın ben bu story atmam demiyorum. Ben de atıyorum ama yani benim resim çektiğim bir görün. Bitmiştir bütün tabaklar yani. Mesela benim birkaç tane fotoğrafım var. Tabakları görün, bitmiş tabaklardır yani, anladın mı yani? Ucunda zaten az gözüküyor. Hepsine kesinlikle öyle bir şey yapmam. Yani birkaç kere yaptığım oldu. Onu da ben zaten story atıyorsam bir sebebi vardır. Yani boş yere story atmam. Eğer ben story atıyorsam bir sebebi vardır. Yoksa benim işim gücüm var. Story ile kim uğraşacak? Ona müzik. Zaten müzik seçmek benim için o kadar zor ki. Ya burada resim çekmek burada en kolayı yani. Yani tabii resim size paylaşsam diye çok düşünüyorum ama öyle de ben içim rahat etmiyor. Yani hep böyle bir müzik olacak yani. Bir de o müziğin bununla bir uyumu mu olacak? Bir de o da var. Yani mesela bazıları hiç müziksiz paylaşıyor da böyle bir şey kuru oluyor, anladım. Böyle yemeğin yanında bir şey içmeyenler var, onun gibi. Ya bu arada ben de içmem. Ama bazı içecekler, üç tane içecek dışında o üç tane içeceği bilene bu arada. Hala hadi benim en sevdiğim üç içeceği bilene hmm, bir sürprizim var. Hem de böyle büyük bir sürpriz. Hakikaten büyük bir sürpriz var. Yani ne versem bilmiyorum. Belki altın mı altına verebilirim. Ya da güzel bir pahalı bir restoranda yemek de olabilir. Ona karar vermem. Ama bilene cidden yani yirmi dört saat içinde bilene ya da yetmiş iki saat içinde bunun bir şeyini ben ayarlarım. Bilene en sevdiğim üç içeceği Ya hakikaten yani üçün iki tanesini bilseniz olur. Yani üç tane şeyden iki tanesini zaten bir tanesini o, o çok bilirsiniz zaten. Çok baba bilindik bir şey. Üçün iki tanesini bilseniz yeter ama üçün üçünü bilene çok büyük bir ödül. Haberiniz olsun yani. Neyse arkadaşlar ben yine biraz fazla konuştum. Görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Zaten bunu da böyle yemişin içinden gösterdim. Ay ben de yoruldum zaten. Hakikaten yoruldum. Daha bunun editi falan da var şimdi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın. İyi bayramlar. Kalp kalp kalp. <laughs>